Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ee, babam geldi şimdi. Bu arada saat dokuz buçuk falan sabah. Birlikte mobilyaların yerini değiştireceğiz. Eşimle konuştuk. Evde bir değişiklik yapmak istediğimi söyledim. Kendi de tamam dedi. Ee, L takımı oturma odasına geçireceğim. Buradaki koltuklarımı e, misafir boş odam vardı ya, oraya geçireceğiz. Şimdi babamla birlikte e, bu L takımımı koltuk döşemesini yaza doğru komple kasasıyla birlikte değiştireceğim. E, duvarıma göre, yani diğer karşı tarafa göre ayarlattıracağım. Kısa taraflı uzun taraf komple değişecek. E, L, diğer odaya da bu koltuk takımımın berjerlerini alacağız. Şimdilik o şekilde kullanmaya devam edeceğim. Biraz zaman geçtikten sonra inşallah e, masa sandalye e, takımını alacağız. Yemek odası, konsol falan o şekilde. Onları yerleştireceğiz bakalım. E, orayı artık biraz düzene sokmak istiyorum. Zamanla perdesiydi, halısıydı işte, e, servis sehpalarıydı. Yavaş yavaş düzenleyeceğim. Bir de zaten evi bu kışın sonunda mı boyarız? Ya da yaz tekrardan kışa dönerken mi boyarız bilmiyorum. Evi boyayacağız. O anda çıtalar yaptırmayı düşünüyorum eve. Karşı duvara duvar kağıdı istiyorum şeye, misafir odasına. Zamanla artık bakacağız, yaptıracağız. Şimdi ben babamın yanına gideyim. Ona biraz yardım edeyim. Hem de size... Uyandın mı?
Çünkü benim babam yok. Teşekkür ederim.
Şimdi babam bunları söktü. Şurada üç tane parçası vardı. Bunların içini ben boşaltacağım. Buradan üç parçaya bölünüyor L takım. Onları diğer odaya geçireceğiz ya da bir köşeye koyarız. Önce baba koltukları mı getiririz? Önce koltukları mı getiririz? O odayı boşaltırız.
Tabii orayı boşaltalım.
Önce orayı boşaltırız, sonra buraya taşırız. Bu arada şunlar kurudu mu? Bunlara da bakayım. Nemli.
Evet, şunu bir sökeyim beş dakika.
Neyse, önce ben bir şurayı halledeyim, ondan sonra oraları da düzenleyeceğim.
Beş dakika. Şöyle.
Şimdi biz koltukları bu şekilde geçirdik. Ben Tamam anneciğim. Günaydın. Ee, şimdi biz koltukları bu şekilde geçirdik. Ee, babam gitti. Ben yerleri sildim. Ondan sonra halıyı serdim. Şimdi kahvaltı yaptık çocuklarla. Aliros'u uyuttum. Ondan sonra işte e, şimdi evet deden geldi. Bazen şunların altını e, açacağım. Bunlar sandıklı. E, bunları sileceğim. Üzerini sileceğim. Üzerindeki lekeleri görüyor musunuz? Bak buradan net bir şekilde görünüyor. Bu kumaş öyle bir kumaş ki hiçbir şekilde lekeyi hani e, sildiğin zaman çıkmıyor. Lekeyi hapsediyor üzerine. Zaten e, kumaşını değiştireceğiz inşallah yaz dönüşünde. Şu an yaptıramayız kışın ama yazın tekrardan işte e, bunlar değişecek. Hem de kasa ayağını görüyor musunuz? Bunu bütün ayrık değil. Bundan dolayı şöyle göstereyim. Bir dakika.
Normalde ben L takımı kısa kısmını buraya, uzun kısmını da şu şekilde istiyordum. T V ünitesini de bu duvara alacaktım. Yani daha böyle kutu gibi duracaktı aslında. Hem de camımın önü kapanmayacaktı. Aklımızdaki plan o şekildeydi. Ama sonradan tekrar hani şey yaptığımızda maalesef olmuyor. Çünkü kasa ayakları bütün. Ee, alt kasasının değişmesi gerekiyormuş. Bir de koltuk döşemesi değişecek. Bize tamam dedik. Onu yaptıracağız. Ee, şimdilik kışın böyle duracak. Zaten peteğin önünü kapatmak istemiyorum. Böyle oldu. Ee, burada ilaçlar var. Sadece toz almadım. Ee, çocuklara bir an önce burayı halledebilmem için, yani burada dursunlar diye.
Kardeşi götürmüş çocuklar.
Anneciğim ses çıkarma bak, kardeşin uyuyor lütfen. Ee, yani sadece toz almadım şu anda ama geri kalan bütün işleri hallettim. Toz aldıktan sonra tekrardan buraları bir siler öyle çıkarım. Ee, camım perdem zaten temizdi. Sadece bir el izi var. Camın şu bölümünü alacağım. Geri kalan yerler temiz. Ee, balkon setim de orada çok hoş duruyor bu şekilde. Yani sırt sırta verdiğimiz için koltuklarda.
Çok konuşamıyorum ya.
Koştun anneciğim, çok güzel koşuyorsun.
Ama çok konuşamıyorum.
Böyle neyse. Şimdi ben diğer odayı da göstereyim size. Şimdi e, koltuklar bu şekilde buraya geldi. Ve eşimin katlanacak havluları var. Kurumuşlar. Biraz nemli gibi gelmişti ama nemli değilmiş soğuktan. Hani bu odayı yakmıyorum ya. Soğuktan dolayı öyle duruyor. Şurada da zaten normal renklilerde kurumayanlar vardı. Onları şimdi e, içeriye götürür katlarım. Ya da burada katlarım. Buraya dökülsün. Şunlardan genelde kıl dökülüyor yıkandığı halde bile. Ee, burada giymediğimiz yani kışlık falan ayakkabılar var. Yaz kış diye ayırdım. Şimdi bunlardan içerisinden seçeceğim. Se- yani seçtiklerimi götüreceğim. Burada yedek e, sıvı deterjanlarım falan var. Böyle. Şurada tarhana kutum var. Bunu ne yaparım onu bilmiyorum. Yine çamaşırı bu kısma sereceğim. Ee, koltuklar şöyle karşılıklı bir şekilde duracak. Ortaya bir halı sereceğim. Şu kısma da ikili berjel almayı düşünüyorum. Zamanla işte perdesiydi, fonuydu, e, servis sehpasıydı. Ona göre alacağım. Bir de ben buraya alırken e, şeyleri şu renk istiyorum. Berjelleri. Bu kumaştan bu renk yaptıracağım ya da alacağım artık. E, çünkü siyah e, kışın çok güneş girmiyor eve ama yazın direkt komple duvara kadar evin içerisinde güneş. Ondan dolayı da anneciğim çıkarma onları lütfen.
Konuşacağım bizden çağıraktı.
Tamam hadi al o bir tane daha al, onun içinden içeri gider misin?
Ayam ayamam çok güzel.
Tamam sen o şeyin içinden al. Çuvalın içinden al.
Ee, yani kışın dediğim gibi çok güneş girmiyor ama yazın full içeride. Onun için de koyu renk kelerir, yani rengi gider. Renk atar, atması olur. Onun için ben de buraya açık renk istiyorum. Bir de siyah e, çok fazla toz belli ediyor. Yani mesela şu an üzerindekileri görüyor musunuz? Yani bütün ne olursa olsun çok küçücük bir şey de dökülse burada. Tamam anneciğim. Ama bunda öyle bir problem yok. Leke de tutmuyor zaten bu kumaşlar. Onun için şuraya çok hafif mama dökmüşler. Mama izi var. Yani neyse artık e, bu renk istiyorum. Hem de içeri koyu düşmesin. Siyah orada olursa direkt içeriği boğacak. Ben açık renk istiyorum. İki tane de buraya berjer yaptıracağız ya da alacağız artık bakalım. E, aldığım takımın yerine sordum. Fiyatını yüksek söyledi. E, biz de internetten baktık. E, burada bir site hmm, yani bir yer bulduk aslında. Bunun takımı değil ama e, buna benzer koltukların aynısını, yani takım olarak aynısı. Ben de önemli değil dedim eşime. Bir de bunlara gold ayak taktıracağım ben. Şu siyahlar gold olacaklar.
Hangisi?
Şuraya e, goldlu takım alacağım. E, goldlu böyle açık renk. Masa bar ve masayı açık renk istiyorum. Yeni içeriği boğmasın. Bir de siyah gerçekten çok tozu, kiri, pisi çok belli ediyor. Parmak izini çok belli ediyor ki çocukla eviz. Bir de yemek masası. Yani orada yemek yenilecek, bir şeyler içilecek. Siyah da çizilse en ufak şeyde çok belli olur. Ama e, açık renkte öyle bir problem olacağını düşünmüyorum. Böyle. Şimdi önce ben içerileri bir halledeyim. E, mutfak, mutfağın da halısını değiştireceğim. Onu da şöyle göstereyim. Bu arada şöyle halı örtümü yıkadım. Bu halıyı da değiştireceğim. Ee, buraya da yapraklı halımın devamını sereceğim. Şu içerideki halının aynısından var. Onu sereceğim. Ee, yani çünkü alüras takılıyor buna. Çok ince yapıya sahip olduğu için takılıyor. Bir anda düşebilir. Öyle. Şimdilik planlar bu.
Kardeşi.
Burayı birazdan halledeyim. Öncelikle oturma odasının koltuğunu silmem lazım. O lekeleri biraz da olsa çıkartmam lazım. Onları bir halledeyim. Daha sonra da buraya gelir. Koltukları silerim, havalandırırım. İşte yerleri silerim. E, koltuğun altını sileyim ki ayakkabılardan koyacaklarım var içerisine. Onları koyarım. Ayıracaklarımı ayırırım. Artık bugün bu şekilde olur. Bilmiyorum. Belki yarın ya da pazartesiye de kalabilir bu oda. Önce oraları bir halledeyim. Çünkü direkt çocuklarla orada dolanıyoruz, geziyoruz. Öyle. Şimdi ben e, A B C'nin Arap sabunuyla beyaz sabunu daha önceden rendelemiştim. Şöyle Rendelenmiş beyaz sabunum var. Onları şurada bir kovaya bez yaptım. Hmm. Kovaya su yaptım. Bezlerimi de getirdim. Ee, kazan kapağıyla sileceğim. Şimdi onu size de göstereyim. Ben kazan kapağını da aldım geldim. Bununla sileceğim. Buraları bezi yıkayıp yıkayıp şöyle göstereyim. Hı. Şu şekilde, bu şekilde bastıra bastıra sileceğim. Böyle çok iyi oluyor diye duydum. Yani bayağı pratik oluyormuş. Ama ben bunu size çekmeyeceğim e, silerken çünkü küçük oğlum uyuyor. Aluras. Ses çıkarmak istemiyorum. Ayrıyeten de bir an önce bitirmek istiyorum. Buraları ben bir sileyim. Çıkarsa çıkar. Çıkar e, çıktığı kadar artık. Hemen kurusun. Çocukları öbür odaya koy. İşte Muzaffer Sıracı'yı da diğer çocuk odasına göndereceğim. Burası hemen kurusun, havalansın. Ondan sonra diğer odaya geçmeye çalışacağım. Şimdi buranın tozunu alıp tekrar bir yerleri sileyim. İşim bittikten sonra temizleyip çıkarım. Böyle şimdilik plan. Şimdi size koltuğumdan çıkan pis suyu göstereyim. Şöyle netlerse eğer. Şimdi döktüğüm zaman daha net göreceksiniz. Görüyor musunuz? Şimdi ben koltuğu tekrardan bir durulayacağım. Ama berbat derecede kir çıktı. Ve e, bezde de çok belli oluyor. Sarı olduğu için, kalın olduğu için ve de e, daha çok meydana çıktı olan kirler. Ki ben o odayı e, yaz kış, hani kış da olsa biraz e, camını açık bırakıyorum. Orada çamaşır serdiğim, kuruttuğum için. Ondan dolayı direkt e, karşı müstakil evlerin şeyini çekmiş. İsini çekmiş. Böyle ufak tefek lekeleri çıkarttım ama sonuç bu.
Kıyınsız.
Görüyor musunuz?
O da yine sordu.
İğrenç olmuş değil mi? Hani anneciğim ama oraya çok ağzını dayama. Uzak dur. Buraları da dezenfekte edelim.
Annem
Bak kardeşini ağlıyor. Koş. Tamam hadi gel orayla oynama gel çıkalım.
çıkıyor.
Ay Nuras uyandı. Abisiyle oynasın diye koy bırakmıştım oraya. Oo, kıyamam kıyamam.
Kıyamam, kıyamam.
Abi ne güzel oyuncaklar vermiş sana. Sen neden ağlıyorsun? Hmm.
Ama bu ama başka yok burada.
Yok mu?
Hı hı.
Ama başka oyuncak yok. Tamam hadi hadi bakalım. Gel gel anneye gel anneye gel. Şimdi ben temizlik yaparken akşam oldu. Bu odanın son hali bu şekilde. Koltuk da bayağı iyi oldu gibi. Sadece şu kısmında hafif bir kirlilik var. Ona da yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim.
Bilmiyorum, şimdilik böyle. Bir de diğer odayı göstereyim. Şimdi diğer odayı da bu şekilde yaptım. Şöyle bir göstereyim. Koltuğu bu tarafa koydum. Bu tarafa da bunu koyduk. Ee, kapı. Kapının arkasında şurada benim yağ bidonlarım var. Unum var. Diğer tarafa koymak istemedim. Şimdilik bu oda soğuk ya. Ee, bozulmaz da. Ee, üç ayağımı kaldıracağım tekrardan. Muhtemelen dışarıda bir küçük bir oda var. Oraya koyarım. Şu zaten elimin altında sürekli kalıyor. Eşimin havluları kurumuş dedim ama kurumamıştı. Böyle nemliydi biraz. Onun için ben de bir böyle şey yapayım dedim. Biraz daha havalansın dedim. Öyle tarhana kutum var. Üzerine ekmeğimi koydum. U F O var. Burada da makinem var. Şimdi odanın şu taraftan görüntüsünü göstereyim. Bu şekilde. Bu tarafta böyle. Şimdilik bunu böyle astım ama normalde artık balkonu çoğu zaman kullanmak istiyorum. Orada da hani cam balkon var. O kadar koku sineceğini düşünmüyorum. Bu şekilde oldu. Zaten buranın avizesini biliyorsunuz sanırım. İleride bu avize değişecek. İki avize olacak burası. Ee, bu da yatak odasına geçecek. Yatak odamda avize yok çünkü. Şimdilik bu şekilde. Bu da benim eski yatak odamın fonlarıydı. Ben de burada değerlendirmek istedim boş kalmasın diye. Perde bir tık kısa. Bu perde de zaten benim perdem değil. Annem vermişti daha doğrusu. Benim de annem vermişti. Onun için bir tık kısa ama önemli olan şimdilik kapatsın burayı. Burayı bu şekilde kullanacağım bakalım. Eğer olursa iki tane berjel getireceğiz. Yani şimdilik böyle. Zaten dört yastıklı geldi bunlar şöyle. Ben ikisini kullanıyordum diğer odamda. Çocuklar sürekli bozuyor falan diye. Burada ama çok fazla girmeyecekleri için bu şekilde oldu. Güzel de duruyor. Şöyle. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Hayırlısı artık bakalım. Hiç olmazsa bu kışı bu şekilde geçirelim. Videom bu kadardı. Yılın ilk videosu olarak giriyor iki bin yirmi üçe. Bakalım hayırlısıyla. Artık iki bin yirmi üçte huzur, mutluluk getirsin, sağlık getirsin. İnşallah bu enflasyon <laughs> artmasın. Her şey o kadar pahalı ki şu anda. İnşallah insanlık içinde, bizim içinde, Türkiye içinde, İslam devletleri üzerinde de hakkımızda hayırlısı olur. iki bin yirmi üçte inşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir sene olur. Herkesin yüzünün güldüğü, kimsenin sıkıntı çekmediği. Neyse, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.